Merhabalar. E M D R'den, travmalardan bahsettik. Bütün bunlar bizim hayatımızın her alanını etkiliyor. Örneğin biz cinsel terapi yapıyoruz. Cinsel terapide ailelerle birlikte çalışıyoruz. Ailelerle birlikte, çiftlerle birlikte çalışıyoruz. Çünkü e, cinsellik tek başına olan bir şey olmadığı için e, eşiyle birlikte e, olup ne olup bittiğini birlikte görmelerinde fayda var. İlişkilerin temelini oluşturan en önemli nokta cinsellik. E, eşler arasında, partnerler arasında yaşanan cinsellik bütün ilişkinin en temel noktasını oluşturuyor. Çünkü bizler e, iş arkadaşı değiliz, ev arkadaşı da değiliz. E, iş ilişkisi de değil bu. Dolayısıyla e, arada tutan, harç gibi e, tutan en önemli şey cinsel hayat. Ee, örneğin yemek yapmak için mutfağa girdiğimizde işte soğanı, onu bunu, malzemeleri falan hepsini doğrarız, tencereye atarız. Ee, ocağı yakmak için elimize attığımız zaman ocak yanmıyorsa o yemek pişmez. Cinsellik de aynen ilişkilerde bunu oluşturan en temel şeydir. Ee, ocağa benzetiyorum çünkü e, gerçekten ilişkilerde e, sağlam tutan, güç veren, motive eden, lokomotif görevi gören bir şey cinsellik. Fakat ne yazık ki ülkemizde de, sadece ülkemizde değil, Avrupa ülkelerinde ve Amerika ülkeleri, Amerika'da da e, bir tabu olmaya devam ediyor. Şöyle ki genç kızlar yıllarca işte evleninceye kadar böyle bir yaşantıları olmuyor. Fakat evlendikleri gün işte her şeyi bilmeleri, her şeyden anlamaları, bundan zevk almaları ve nasıl yapılacağını biliyor olmaları bekleniyor. Bana gelen vajinismus vakalarının çoğusunda cinsel hayatla ilgili, cinsellikle ilgili hiçbir şey bilmediklerini görüyorum. Ve genellikle de kendi yaşadığı köken aile, kök aile dediğimiz kendi ailesinde sanki bizi leylekler getirmiş gibi cinsel hayatla ilgili hiçbir belirtiye rastlanmıyor. Yani eşler birbirlerine sarılmıyor, anne babalar birbirlerini öpmüyorlar. Kesinlikle ailelere, çocuklu ailelere tavsiye ettiğim ilk şey bu. Çocuklarınızın yanında birbirinizi kucaklayın, birbirinizi öpün, birbirinize yakın durun, bakın birbirinize. Çünkü çocuklar bu anne baba arasındaki bu sıcaklığı hissetmek onların hoşuna gider. Ve anne baba arasındaki özel bir duygu durumunun olduğunu hissetmek de çocuklara iyi gelir.
Çünkü anne baba onlara göre bir akrabamış gibi olabilir. Yani çocuk için anne ve baba bir akraba gibi olabilir ama kendi aralarında özel bir ilişkinin olduğunu hissetmesi gerekir çocukların. Cinsellikte kadın farklıdır, erkek farklıdır. Böyle farklı yaratılmışız bizler. Kadınlar önce sevildiğini, beğenildiğini, istendiğini, arzu edildiğini, değer gördüğünü bilmek, anlamak, hissetmek isterler. Bunu genellikle sözle duymak isterler. İşte erkekler genellikle işte ben zaten onu seviyorum, evlendim, işte onu sevmesem niye evlenseydim gibi böyle düz bir mantıkla, yani akılla, mantıkla ilgili şeyler söylerler. Oysa kadınların istediği akıl mantık değil, sözdür. Güzel sevgi sözcükleri duymak isterler. Özellikle ilişkiden önce sevgi sözcükleri duyarak kendilerini ilişkiye belki hazırlayıp açabilirler. Erkekler de görmekten hoşlanırlar. Görmek onların hoşuna gider ve görmek onları uyarır. Yani kadınlar işitmekten, erkekler görmekten hoşlanırlar. Bir de şöyle bir bilgi daha vermek istiyorum. Bizde nörotransmitter dediğimiz beynimizde kimyasal ileticiler vardır. Beyin sıvıları arasında dolaşan. Bunlardan birisi oksitosin dediğimiz nörotransmitterdir. Oksitosin bizim şefkat, merhamet hormonumuzdur. Ya da bizde bağlılık oluşturan hormondur. Kadınlarda laktasyon döneminde, yani bebeğini emzirdiği dönemlerde salınır. Fakat erkekte sadece ve sadece cinsel ilişki sırasında salgılanır oksitosin. Dolayısıyla erkekler ilişkiye girdikten sonra sevildiklerini, değer verildiğini, kendilerinin beğenildiğini hissederler oksitosinin etkisiyle. Kadınlar oksitosini daha kolay e, salgılarlar, daha kolay yolları, oksitosin yolları vardır kadında ama erkekte sadece cinsel ilişki esnasında salgılandığı için onlar o yüzden cinsel ilişkiye bu kadar daha kadından daha çok odaklı giderler. Vajinismuslardan bahsederken orada e, ya da diğer işte erkekte sertleşme bozukluğu ya da erken boşalma gibi sorunlarla gelen kişilerde e, çiftleri birlikte alıyorum e, görüşmelere ve e, burada e, yaptığımız genel olarak zaten psikoeğitim diyebileceğimiz şeyler. Cinsel hayatla ilgili şeyler konuşuruz. Bedenlerimizle ilgili birbirimizin, kendi eşlerin birbirlerinin bedenlerini tanıması yönünde e, konuşuruz. E, Cinselliğin ne demek olduğunu konuşuruz. Kısacası psikoeğitim diyebileceğimiz şekilde bir eğitim e, yaparız aslında. Ve çiftlere bu problem, getirdikleri problem her neyse onunla ilgili ev ödevleri veririz. Ev ödevleri üzerinden çalışırız cinsel terapilerde.
Her hafta ya da on beş günde bir ne zaman gelirlerse ödevler üzerinden giderek yenilerini ilave etmek suretiyle devam ederiz. Bazen sadece yeni bilgiler edinmek, cinsel hayatla ilgili yeni şeyler öğrenmek, kendimizle ilgili küçük soru işaretlerimizi cevaplamak bile cinsel hayatımızın renklenmesi, iyileşmesi, daha doyumlu hale gelmesi için mümkün olabilir ya da yeterlidir diyebiliriz. Teşekkür ederim.